Değerli takipçilerim, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de köylü pazarından aldığım dört kilo börülcem var. Görüyorsunuz, tazeliğine bakın arkadaşlar. Şimdi bunların şu başlarını şöyle şu kadar alıyorum. Önce ayıklayacağım. Ondan sonra nasıl yaptığımı yine sizlere aşama aşama göstereceğim. Şöyle üçlü bakıyor musunuz? Tazeliğine. Çok lezzetli oluyor. Yemeği oluyor, kavurması oluyor. Arkadaşlar, isterseniz turşusunu yapabilirsiniz. Etli olur, etsiz olur, zeytinyağlı kavurması, salatası da çok güzel oluyor. Salatasını yapabilirsiniz. Evet, börülcemi ayıkladım arkadaşlar. Şimdi bunun birazından bugün kavurma yapacağım. Onu da sizlere göstereceğim. Buna bazı yörelerde loğlaz da deniyor arkadaşlar. Bazı yörelerde börülce deniliyor. Farklı farklı isimleri var. Artık sizler ne olarak biliyorsanız. Şimdi az sonra bunu yıkayacağım. Bir yemeklik kavuracağım. Kavurma aşamasında da yine sizlerle birlikte olacağım. Şimdi pişireceğim kadar aldım arkadaşlar. Birazını. Bunu iyice yıkayacağım. Yıkadıktan sonra küçük küçük doğrayacağım. Besin değeri çok yüksek olan, çok da lezzetli, yemekleri lezzetli olan bir sebze arkadaşlar. Antep yöresinde çok yetişir bu. Çok da pişirirler. Evet, börülcemi yıkadım arkadaşlar. Şimdi yemeğimin pişirme aşamasına geçiyorum. Yemeğimiz için şöyle az bir şey zeytinyağı kullanacağım. Burada iki üç kaşık kadar tereyağı var. Onu kullanacağım.
iki adet domates, bir adet soğan, dört beş tane de yeşil biber ve biber salçası kullanacağım. Şimdi yavaş yavaş börülcemi doğramaya başlayacağım. Şöyle alalım şunları. Şu şekilde şöyle yapıp bu şekilde arkadaşlar doğrayacağım. Evet arkadaşlar, şimdi yemeğimin yapım aşamasına geçiyorum. Soğanını, domatesini, biberini de doğradım. Börülcelerimi de bu büyüklükte doğradım, hazırladım. Yağlarım da burada. Şimdi ocağımın altını açtım. Yağımı tencereye alıyorum. Şu kadar da zeytinyağı katıyorum. Yemeğimi pişirmeye başlıyorum. Yağlacı iyice eridikten sonra soğanını kızartacağım. Şimdi domatesini de kattım arkadaşlar. Domatesiyle de biraz pişsin. Tenceremin kapağını kapatayım. Kendi halinde pişmeye bırakıyorum. Az sonra börülcelerini katacağım. Domatesleri de biraz talandıktan sonra arkadaşlar şimdi börülcelerini katıyorum. Bir tane kalmış. Şimdi börülcele, börülceleri de biraz piştikten sonra üzerine biraz sıcak su çekeceğim.
O aşamalarını da sizlere göstereceğim. Yemeğimi bir kontrol edelim. Evet, pişmeye devam ediyor. Tamamen suyunu çekmiş. Pişmeye de az kalmış. Şimdi üzerine az bir sıcak su çekeceğim. Evet. Şöyle bir de karıştıralım. Bu suyunu çekince yemeğimiz hazır demektir. Tekrar kapağını kapatayım tenceremin. Yine sizlere döneceğim. Görüşeceğiz arkadaşlar. Evet değerli takipçilerim. Yemeğim pişti. Gördüğünüz gibi ocağımın altını kapattım. Şimdi sunumunu yapıyorum. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi son halini de sizlere şöyle göstermek istedim. Tabi bu yufka ekmekle yanında ayranla daha güzel gider. Tüketilmesi daha güzel olur. Bugünkü videomda bu kadar. Bir başka videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.